An söz konusu oluyor mu?
Yani bu Bu tabii şey e, Cumhurbaşkanı'nın e, şeyle ilgiliydi bu. E, Cumhurbaşkanı'nın e, af yetkisiyle ilgiliydi. Anayasada hüküm var ona ilişkin olarak. İşte e, ağır has, ağır hastalık e, ve kocama e, nedenleriyle yani Cumhurbaşkanlığı e, kişileri şey yapabilir, cezalarını kaldırabilir. Yani af da değil aslında, cezalarını kaldırma. Yani kalan e, cezalarını kaldırıyor, Cumhurbaşkanı tarafından kaldırılıyor. Burada da o kişilerin Adli Tıp Kurumu'ndan alınmış raporları vardı. Hem koca mahalleleri var, yaşları çünkü şeydi. Ve e, Adli Tıp Kurumu da hani raporları verdi ve bunları Cumhurbaşkanı da yetkisini kullanarak e, cezalarını kaldırdı. Kaldırmaya da bilirdi, kaldırabilirdi. Tabii Cumhurbaşkanı'na burada bir e, takdir yetkisi verilmiş o konuda. E, yalnız bunlar tabii biraz siyasi şeyler. Yani tam bir gün önce Kobani olaylarında Kobani ile ilgili e, hukuken e, tabii hiçbir şekilde kabul edilemez e, kararlar verildi bir gün öncesinde. E, ardından da Cumhurbaşkanı e, aynı gece e, resmi gazetede e, yayınlanan şeyle bu yirmi sekiz Şubat paşalarına e, cezalarını kaldırdı. Biraz hani öbürü konuşulmasın bu konuşulsun diye e, şey yapıldı. Yani dengeler gözetilerek verilmiş. Yani siyasi bir şeydi bu karardı bu da. E, yani af meselesi, af meselesi tabii e, yedi sekiz senedir çok konuşuluyor. Cezaevlerinde de çok konuşulur af konusu. Yani aslında Türkiye'de e, on beş Temmuz sonrasında iki veya üç defa e, örtülü af yapıldı. Örtülü af çıkarıldı. Hemen on beş Temmuz'dan bir iki ay sonra e, cezaevleri neredeyse boşaltıldı adi mahkumlar açısından. Onlar e, adi mahkumlar e, şeye e, onda birini, cezasının onda birini yatanlar açığa çıkarıldı. Açık cezaevlerine çıkarıldı. Oradan evlerine gönderildi falan. Yani çok ciddi indirimler yapıldı işte cezalarda. K H K döneminde yapıldı bu. Ardından onlar tabii yine doldurdular cezaevini. Bu sefer iki bin yirmi, e, iki bin yirmi yılı Nisan ayında e, pandemi yeni başladığı dönemde çok ciddi bir yine düzenleme yaptı. E, denetimli serbestlik üç yıla çıkarıldı. Normal cezalarda da sadece şey de değil, infaz düzenlemesi yapıldı. Bütün adi suçlarda e, infaz süresi bir bölü ikiye indirildi yani. Hem bir bölü iki e, cezasının bir bölü ikisini çeken ve üç yıl e, da denetimli alacak bir kişi çıkacak dendi yani. E, hani bu durumda mesela altı yıl e, ceza alan birisi bir gün bile cezaevinde kalmıyordu yani o dönemde altı yıl e, ceza alan birisi. Çünkü bir bölü ikisi üç yıl yapıyordu. üç yılda denetimli de geçiyordu. Yani daha fazla ceza alan kişilerin de e, kalan cezalarının büyük bölümü açık cezaevinde geçecek e, şekilde ayarlandı. Yani cezasının onda birini yatan da açık cezaevine geçecek dediler. E, açık cezaevlerine de e, pandemi izni verildi e, biliyorsunuz. Pandemiyle onlar da e, cezaevinde kalmadan, yani on yıl falan ceza alanlar normal suçlarda, e, şartla on yıl falan ceza alan insanlar E, hiç girmeden çıkmış oldular o dönemde. E, şimdi bu tabii siyasi suçlara uygulanmadı bu. Hiçbirisi uygulanmadı. iki bin on altıdaki uygulam e, şeyde infaz düzenlemesi de uygulanmadı. Şey de uygulanmadı. iki bin on, iki bin on, e, iki bin yirmideki de uygulanmadı. Hatta iki bin yirmide normalde şeylerde, siyasi suçlarda e, mesela diğer suçlar e, üçte iki idi eskiden infaz süresi. Siyasi suçlar dörtte üç idi. Çünkü tekerrür uygulanıyordu siyasi suçlarda. Tekerrür, yani tekerrür olmasa bile tekerrür varmış gibi uygulanıyordu. Sonra e, iki bin yirmide normal suçlar bir bölü ikiye düşürüldü. bir bölü ikisi kadar, yarısı kadar yatar dendi. E, tekerrür üçte ikiye düşürüldü. Ama siyasi suçlar dörtte üç devam etti. Yani tekerrürün bile üzerine çıkarıldı siyasi suçlarda. E, öyle değişik bir durum oldu yani. Ve birçok haktan yararlandırılmıyor siyasi suçlar. Şu anda mesela şey görüşme var. E, siz söyleyin. Görüntülü görüşme hakkı var biliyorsunuz hükümlülerin. E, tutuklu ve hükümlülerin görüntülü görüşüyorlar. Siyasi suçlular o görüntülü görüşme hakkından da yararlandırılmadı. Görüşme saat, e, görüşme otuz dakikaya çıkarıldı adi suçlularda. Hem görüntülü görüşüyorlar hem otuz dakika görüşüyorlar. Siyasi suçlular e, sadece telefonla konuşabiliyorlar, görüntüsüz ve on dakikayla sınırlılar. Hatta görüşçüleri gelmezse e, altmış dakikaya kadar çıkıyor. O hafta görüşçüsü, görüş e, için kapalı görüşe kimse gelmezse bildiğim kadarıyla altmış dakika, yani haftada bir saat konuşuyorlar siyasi suçlular. Her gün on dakika konuşuyor ama pardon, siyasi olmayan adi suçlular, ama siyasi suçlular sadece on dakika telefonda konuşabiliyorlar. Yani çok ciddi siyasi suçlulara ayrımcılık var. Mesela OHAL döneminde çok büyük şeyler yapıldı. on beş günde bir e, görüş vardı e, ve telefon vardı. Yani pardon, iki ayda bir <clears throat> iki ayda bir e, açık görüşler yapılıyordu. E, telefon iki haftada bir yapılıyordu yani OHAL döneminde iki hafta. Yani bu e, ağırlaştırılmış müebbet şartlarında yaşattılar insanlara cezaevini. E, siyasi suçlara yine açık olmadığı için açık cezaevine de çıkarılmadı onlar, çıkarılmıyorlar. Şimdi kısa bir süre açığa çıkıp oradan e, ayrılıyorlar da yani o, o zaman o da yoktu yani. E, şimdi şimdi de yine tamamı kapalıda geçiyor yani. Hani normal bir suçtan yirmi yıl, yirmi, yirmi ile otuz yıl arasında ceza almakla siyasi suçtan altı yedi yıl arasında ceza almak aynı şu anda infaz şartları itibariyle. Yani siyasi suçlara çok acımasız davranılıyor. Bütün hakları elinden alınıyor. Ee, ha burada denetimli serbestlik konusunda da çok ciddi sıkıntılar çıkarıyor cezaevleri. Adeta yeniden yargılama yapıyorlar. Maalesef yargı da bu konuda sınıfta kaldı. Ee, bu haksızlıklara, hukuksuzluklara yargı da müdahale etmiyor. Hatta bazı cezaevlerinde şartlı tahliye bile verilmiyor siyasi suçlulara. Hani e, normalde adli suçlular, adi suçlularda bu konu e, şey bile olmaz yani, herkes bilir yani hani bu denetimli günü geldiği zaman çıkar bu insanlar veya açığa çıkacak. Gün geldiği zaman çıkar yani hani e, usulen böyle bir komisyon vardır ama siyasi suçlularda bazı cezaevleri inanılmaz katı bir şekilde davranıyorlar. Şimdi durumlar bu şekilde yani e, şu anda e, af olur mu olmaz mı konusunda bir şey diyemiyorum. Yani e, böyle siyasi suçlarla ilgili ama çok büyük bir ayrımcılık yapılıyor bu ülkede. Yani halbuki e, daha önce de mesela hükümet kanadında her zaman söylediği neydi? Devlet kendisine karşı olan suçlar affedebilir ama kişiler e, kişilere karşı işlenen suçları ancak suçun mağduru affedebilir şeklinde. Ama uygulama tam tersi oldu. E, devlet kendisine karşı işlendiği iddia edilen suçlarda inanılmaz acımasız davrandı, davranıyor şu anda da. E, bu da bu da büyük bir tabii haksızlık. Öbür yanda infaza dair mesela geçen sene e, Temmuz ayında da yine bir düzenleme yapıldı biliyorsunuz. Temmuz ayının için bir düzenleme yapıldı daha doğrusu. Orada da büyük haksızlıklar gündeme geldi. Yani o, o, o orada da e, büyük eşitsizlikler oldu. Yani adi suçluların da kendi arasında büyük eşitsizlikler gündeme geldi. Yani bu, bu sorunun giderilmesi gerekiyor. E, cezaevlerinde kalan insan sayısı itibariyle e, yüzdeye vurduğunuz zaman Avrupa'nın ve Amerika'nın e, çok çok önündeyiz yani. E, nüfusa, yani cezaevindeki tutuklu ve hükümlü sayısının nüfusa oranı itibariyle bizim üç yüz küsür bin tutuklu hükümlü var Türkiye'de ama şeye baktığınız zaman Avrupa ülkelerine falan, yani nüfusu bizim kadar olan veya bizden çok daha fazla olan ülkelerde veya Amerika'da, e, hatta onları geçtim İran falan gibi ülkelerde bile yani bizim yarımız kadar tutuklu ve hükümlü var. E, tabii bizde biraz hakimlerin, e, savcıların yaklaşımları da önemli. Suça yaklaşım konusu e, şey değil bizde. Yani hani biraz e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye düşünülüyor. Deliller konusunda biraz maalesef şeyiz yani. Ya bir de bizde e, yani gerçekten cezalandırılması gereken e, şeylere daha böyle e, suçlarda daha naif davranılırken e, yani e, cezalandırılmaması gereken veya yeterli olmayan, delil olmayan konularda daha acımasız olabiliyor yargımız yani. Böyle bir düzenlemeye ihtiyaç var mı? Kesinlikle var. E, düzenlemeye ihtiyaç var. Ama işte e, bu düzenleme yapılırken bir kere siyasi suçluların öncelikli olarak gözetilmesi gerekiyor. Çünkü onlar e, çok uzun sürenin mağdurlar. Yani hiçbir uygulama şimdiye kadar lehe olan hiçbir uygulama onlara uygulanmadı.
Bu dörtle dörtlerle ilgili zaten taslakta hüküm var biliyorsunuz yeni e, şeyde. E, dörtte dörtler artık e, dörtte üç olarak yatacaklar yani. E, ikinci kez e, tekerrür olanlar işte ikinci kez mükerrer olanlar. Onlar dörtte üç olacak. E, o da olumlu bir düzenleme gibi gözüküyor yani hani onlar açısından. E, bir af çıkar mı? Bilmiyorum yani çıkması gerekir mi? Çıkması gerekir. E, ama e, inceleyip sık dokumak da gerekiyor. Yani hani toplum vicdanını da yaralamamak gerekiyor. Çünkü çıkıp tekrar suç işleyen insanların mağdur ettiği insanlar bu sefer e, gündeme geliyor. Dengenin çok iyi tutu, e, gözetilmesi gerek burada. E, işte yargılama süreçlerinin itinayla yürütüldüğü durumlarda zaten böyle bir affa ihtiyaç olmaz. Ama e, bizim ülkemiz gibi yani e, hani e, hukuk devletinin veya hukuk düşüncesinin yerleşmediği, hani yargılamaların da e, yani biraz e, varsayımlarla cezaların verildiği ülkelerde tabii bu aflar da gündeme geliyor. Adil yargılanma hakkının bu kadar ihlal edildiği bir ülkede aflar da gündeme geliyor. E, yani e, bu inceleyip sık dokunulması gereken bir husus ama bir af çıkarılacaksa eğer veya bir infaz düzenlemesi yapılacaksa öncelikli olarak e, gözetilmesi gereken grup kesinlikle siyasi suçlulardır.